Devran, Onur, bu oyuncaklar niye burada? Siz ne yapıyorsunuz buraya? Top havuzunu mu kurdunuz? Bir de keyif mi yapıyorsunuz ya? Ama bu top havuzunun içinde top yok ki. Yastık var, peluş var.
Bir de top.
Bir de top mu?
Topi yumurta ister misin Onur?
Hayır.
Çikolata ister misin?
Hayır.
Ama var ya, buna hayır diyemeyeceksin bak. Geliyor. Bonibon ister misin?
Hayır.
Peki meyveli yoğurt?
Hayır.
Onur. Al o zaman sen limon ye bakalım.
Evet.
Limonu aldı gitti ya, burcu cubur almadı. Bu telefonu kim kırdı?
Ben değil.
Kim kırdı kim?
Abi.
Benim telefonumu kim kırdı?
Abi.
Abin mi? Devran mı kırdı?
Evet.
Gel şimdi benimle bakacağız şimdi. Devran! Devran! Nerede abi? Nerede abi?
Lavaboda.
Nerede?
Ne oldu?
La bu telefonu kırmışlar.
Aa.
Kim kırdı bu telefonu?
Olur.
Onur mu? Onur sen kırmışsın.
Hayır anne.
Hayatım.
Yo, ben, ben elime almadım. Senin için bu.
Hayır ay baba.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söylemiyorum ya. Bir şey söylemiyorum.